Valla eski Türkiye'de canlı yayında bunu izlemedik ya. Hani eski Türkiye'de canlı yayında yanmadık çok şükür. Yani ve eğleniyorduk da. Yani alanlarımız vardı mesela. Ben konserler, ne bileyim etkinlikler, Allah'ım o etkinliklerden bu konserlere. Yani neşeliydik ve eğleniyorduk. Yani ben çok şükür çok şanslı hissediyorum kendimi. O yüzden belki de bunalımda değilim başka insanlar gibi. Hani eğlence kotamda <chuckles> bayağı şey var, stok var <chuckles> diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii, kendi mizacım da olabilir biraz. Şey, neşeli bir dedeyle büyümekten de olabilir. Ama yani eğleniyorduk, kendi alanlarımız vardı. Şimdi gençlerin sorunu sadece işsizlik değil, kendi alanları yok gençlerin. Yani herhangi bir, ben olsam iktidarın yerinde bol konser, bol kendi onlara alanlar falan diye, ama dert de o değil artık. Anlatabiliyor muyum? Dert de o değil.